Bakanı Vedat Bilgin E Y T çalışmasında sona gelindiğini açıkladı. Aralık ayında kamuoyuyla paylaşacağız dedi. Aralık ayı işaret ediliyor. Sosyal güvenlik uzmanı Mert Nayır'la değerlendirelim. Sayın Nayır merhaba, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Hande Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun katıldığınız için. Aralık ayında kamuoyuyla paylaşacağız dedi e, Sayın Bakan. Siz ne düşünüyorsunuz? Nasıl bir sonuç gelir sizce?
Evet, aslında çok uzun süredir konuşulan, yirmi üç yıldır konuşulan E Y T meselesinde artık son viraja geldik.
Yani gündemde bile değilken artık Aralık ayını telaffuz ediyoruz.
Ee, ve evet, artık e, Aralık, Aralık ayı e, çözümün olacağı ay olarak şu an artık beklediğimiz son iki ay. Aslında tabii beklentiler bir Ekim'de meclis açıldıktan hemen sonra e, E Y T konusu gündeme gelsin, E Y T konuşulsun, bu çözüm haritası ne olacak? E Y T çünkü dört buçuk milyon, beş milyon E Y T'li aileleriyle beraber baktığımız zaman milyonlarca insan e, bu çözümün ne olacağı merakla bekliyor. Çünkü her gün medyada farklı formüller, farklı varyasyonlar, şöyle gelecek, böyle olacak. Dün Cumhurbaşkanı bunu söyledi. Dün Cumhurbaşkanı aslında emeklilikte eş takılanlarla ilgili aslında çok şey beklendi. Dün ilk kez Cumhurbaşkanı bir şey söyleyecek mi emeklilikte eş takılanlarla ilgili? Ama Sayın Çalışma Bakanımız da ifade etti. Gündem o kadar yoğundu ki emeklilikte eş takılanlar zaten beklemiyorduk biz herhangi bir açıklama gelmesini. Gündem de oldukça yoğundu. E, bu sebeple daha da olgunlaşmış bir çalışma olmadığı için e, dün herhangi bir şey duymadık. Bunu ben Ekim-Kasım ayında artık Cumhurbaşkanı'nın şartlar olgunlaştıktan sonra bir şey söyleyeceğini ve bu konuyla ilgili bir yol haritasını işaret edeceğini bekliyoruz. Ama dediğim gibi o kadar...
Peki kısım kısım mı olacak sizce E Y T? Yani nasıl bir tabloyla karşılaşırız biz Aralık ayında?
Şimdi tabii bu açıklamalarımı E Y T'liler, milyonlarca vatandaş çok fazla sevmiyor. Bazen de çok fazla tepki gösteriyorlar, biliyorum, haklılar da. Ama bakın şu gerçeği unutmamak lazım. Şimdi aylardır E Y T'yi konuşuyoruz. Aylardır bir plan programdan, bir çalışmadan bahsediyoruz. Çalışma Bakanımız bu çalışmayı e, tamamladıklarını, üzerinde konuşacaklarını, Cumhurbaşkanı sunacaklarını, sonrasında meclise intikal ettireceklerini söyledi. Şimdi geçmişe dönelim. Çok uzun süre değil, üç yıl önceye dönelim. iki bin on dokuzda Sayın Cumhurbaşkanımız bu talimatı, E Y T'yi çalışma talimatını kime vermişti? Yine Profesör Doktor Vedat Bilgin'e vermişti. O zaman Çalışma Bakanı değildi. Şimdi zaten bu çalışma daha önce yapılmıştı. Şimdi o çalışmayı yapan Vedat Bilgin bugün Çalışma Bakanımız. Aslında bu çalışmalar daha önce yapılmıştı. Şimdi bu yüzden niye bu kadar bekliyoruz?
soru işareti ortaya çıkıyor. Şimdi E Y T'lerin beklentisi nedir? dört bin dört yüz kırk yedi sayılı kanunun tamamen iptal edilerek insanlara getirilen, bu çalışma hayatına girdikten sonra getirilen yaş şartının tamamen kaldırılması. Ancak tabii aktüeryel dengeler, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun mevcut durumu, dünyadaki ekonomik dengeler noktasında yaklaşık dört buçuk milyon kişiye tabii ki kademeli olarak emeklilik sağlanacaktır ama bu hakkın verilmesi, bu kadar çok çalışanın emekli edilmesi mümkün olacak mı? Bu bir soru işareti olarak önümüzde duruyor. O yüzden zaten masada birkaç formül var. İşte tekrardan prim gün sayısı şartı mı getirilecek? Yoksa yaştan bir indirim mi getirilecek? Yani iki yıl, üç yıl, beş yıl bir yaştan, yaş haddinden mi bir indirim getirilecek? Bunu bekliyoruz. Ama hani sorunuza cevap vermek adına evet, E Y T'lilerin beklediği dört bin dört yüz kırk yedi sayılı kanunun tamamen iptal edilmesi.
Evet.
Tabii diğer taraftan bakanlığın üzerinde yapmış olduğu çalışmalar, evet belirli bir formül üzerinde e, belirli sayıda kişiyi emekli ederek ve daha uzun yıla yayarak e, emeklilikte yaş takılanlar işini çözmeyi planlıyorlar.
Evet. Şimdi bir de staj başlangıcıyla ilgili bir sorumuz var. Staj başlangıçları alınacak mı E Y T ile ilgili?
Tabii şimdi Çalışma Bakanımız birçok müjde veriyor. Ee, burada sadece e, seçim dönemine kadar tabii müjde bekleyen çok fazla kesim var. Milyonlar var. Staj mağdurları da yaklaşık bir nokta yedi milyon kişiden bahsediyoruz. Bağkur tescil mağdurları var. Bağkur prim gün sayılarının düşürülmesini bekleyenler var. Doğum borçlanmasını bekleyen anneler var. Yapılandırma bekleyen borçlu milyonlar var. Çalışma Bakanlığı ajandası oldukça e, kalabalık e, ve yoğun.
Yok.
Şimdi staj mağdurları E Y T konusunda çok önemli çünkü staja, yani çalışma hayatını okul döneminde başlayan çocukların artık bugün onlar da çalışma hayatının içerisinde birer bireyler ve onların da birçoğu emeklilikte yaş takılan. Şimdi stajın zaten sigorta başlangıcı sayılabilmesi için uzun vadeli sigorta kollarının yatırılması gerekiyor.
Gerekiyor.
Buna çok uzun yıllardır bir borçlanma hakkı bekleniyordu işin aslı. Ee, Çalışma Bakanı bunun da müjdesini verdi aslında. Çünkü emeklilikte yaş takılanları çalışırken staj mağdurlarını gözden e, görmemezlikten gelemeyiz dedi. E, onlara da bir borçlanma hakkı e, verirlerse evet staj başlangıçları sigorta başlangıçları sayılacak ve bu kişiler de E Y T kapsamında o zaman değerlenecek, değerlendirilecekler. O yüzden staj başlangıçları hem erken emeklilik noktasında hem de o hak ettikleri sigorta başlangıcını e, bir şekilde hizmet dökümlerinde artık görebilmeleri adına oldukça önemli. Bakanlık da dediğim gibi bu E Y T çalışmasının içerisinde staj mağdurlarıyla ilgili, staj sigortalarının başlangıç sayılmasıyla ilgili oldukça ciddi bir çalışma yaptı. Ama dediğim gibi önce Ekim'de meclis açılacak, sonra bu çalışmalar, bu çalışmaların evet, evet yani bu çalışmaların e, matematik formülasyonları, bütçeye yükleri, e, iki bin yirmi üç bütçeleri de buna göre belli olacak tabii ki.
Az kaldı meclisin açılmasına.
Hem Maliye Bakanlığı hem Çalışma Bakanlığı bütçeleri buna göre belli olacak.
Yani bu formül Haziran iki bin yirmi üç e, kadar gerçekleşir mi? E Y T'liler o zamana kadar e, biraz olsun gün yüzü görü, görür mü?
Vallahi iki bin yirmi üçe kadar bunun gerçekleşmesi gerekiyor. Çünkü çok net bir dille, sosyal medyada her yerde, her platformda çok iyi örgütlenen bir e, topluluktan bahsediyoruz. E, defalarca seçim önceleri e, raftan inip defalarca rafa kaldırılmış bir konu. Ve bu sefer diyorlar ki evet seçim öncesi yaptınız, yaptınız. Yani bu bir seçim yatırımı artık olamaz. Seçimden önce gerçekten bunun kanunlaşmasını bir torba yasada mı gelir, farklı bir kanunla mı gelir? Bunun bir şekilde kanunlaşıp bu hakkın verilmesini istiyorlar. Dediğim gibi bunun bir seçim yatırımı, hani bakın kanun biz bunu konuştuk. Ee, seçimden sonra hani e, bize oy verirsiniz veya işte bu bir e, oy potansiyeli olarak görülürse burada tabii bir teknik olarak hata yapılmış olur. Çünkü E Y T'liler bunu seçim öncesi bekliyorlar. Yıllardır bekliyorlar, yirmi üç yıldır bekliyorlar. Adı ne olursa olsun dört bin dört yüz kırk yedinin tamamen iptali veya başka bir formülle neyle geliniyor olursa olsun ama bir şekilde bunun seçim öncesi kesin surette kanunlaştırılıp uygulanmaya başlanması gerekiyor. Beklentiler yüzde yüz bu yönde.
Umarım müjdeyi de verebiliriz. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olunuz yayına katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sosyal güvenlik uzmanı Mert Nayır'la konuştuk.